Bugün ise Yusuf Tekin'in, Milli Eğitim Bakanımızın yaptığı açıklama tartışılıyor. Sizin tarikat ve cemaat dediğiniz, bizim ise sivil toplum kuruluşu dediğimiz yapılarla toplasanız on tane protokolümüz vardır. Ve ben bu protokollere bize hizmet eden, destek olanlara da teşekkür ediyorum. Onlarla da protokol yapmaya devam edeceğiz. Çünkü onlar çocukların dağa çıkmasını engelliyor diye biten bir tarif efendim. Dolayısıyla sizin tarikat dediğiniz, bizim S T K dediğimiz yapılarla biz sözleşme yapmaya devam edeceğiz, birlikte çalışmaya devam edeceğiz diyor. Buna gerekçe olarak da o vakıflar, tarikatlar, cemaatler dağa çıkışı engelliyor. Gerekçesini ortaya koyuyor. Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul o nasıl anladı? Milli, bir ülkenin Milli Eğitim Bakanı bunu söylerken bir ülkenin eğitim sendikasının ne anladığını ekranlara taşımak gerekir. E dönelim, bunu yapalım bizler de. Nejla Hanım, Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ne anladınız e, Sayın Bakan'ın açıklamasından? Gerçekler nasıl seyrediyor sizin raporlarınızda, gözlemlerinizde?
Evet, Milli Eğitim Bakanı'nın e, açıkladığı e, çerçeveden biz şunu anlıyoruz. Açıkça artık Milli Eğitim Bakanlığı, biz anayasanın laiklik ilkesini tanımıyoruz. Biz devlet olarak üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeyeceğiz. Biz kamu görevleri, kamu işlevi dediğimiz işlevleri tarikatlarla ve cemaatlerle, onların göstermelik bir biçimde inşa ettiği, kurduğu dini vakıflar ve derneklerle sürdüreceğiz demeye çalışıyor. Bu gerçekten ilk kez bir Milli Eğitim Bakanı, ondan önce de biraz örtük, biraz geri planda e, dinci cemaat ve tarikatlarla ilişkileri vardı zaten ama bunu açıktan ifade etmiyorlardı. Artık şunu biliyoruz, e, siyasal iktidar e, rejimin değiştiğini bize ifade ediyor. Artık Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dini yapılarla birlikte arkasında dinci vakıf ve cemaatlerin olduğu bir yapının zorladığı, kamuoyu üzerinde baskı oluşturduğu ve e, okullarda on dokuz milyona yakın çocuğun, çocukların, gençlerin bu dinci vakıf ve derneklere açılmaya daha yoğun bir biçimde devam edeceklerini, cesaretle devam edeceklerini ortaya koyuyor. Zaten şunu hissediyorduk Can Bey, e, bir anayasasız bir süreç vardı çünkü çok keyfi bir süreç var. E, anayasa olmayınca da artık önümüzde öngörülemez bir e, süreçle karşı karşıyayız. Bu nedenle e, Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın bu açıklaması gerçekten e, herhalde Türkiye eğitim tarihinde ilk kez bir bakanın ben dinci, dinci vakıf ve derneklerle e, çalışmaya, protokol yapmaya devam edeceğim. O zaman biz tabii vergi mükellefleri olarak şunu sormak zorundayız. Hali hazırda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşmeler devam ediyor. Bizim doğrudan ve dolaylı vergilerimizle dinci vakıf ve dernekleri besleyemezsiniz. Onlara e, bütçeye takılmış hortumlar üzerinden kaynak transfer edemezsiniz. Bizim vergilerimizi kamusal, bilimsel, laik, demokratik bir eğitimin gerektirdiği biçimde işinizi yapmayacaksanız terk edin bu konumları, e, bu makamları. Yoksa e, bizim e, eğitim sistemine ihtiyacı mı var deyince vakıf ve derneklere? Öğretmenlerimize yeterli, insan onuruna yaraşır ücret verin. Okullarda bilim, sanat, kültür derslerini artırın. Demokratik bir eğitim programı inşa edin. Katılımcı bir anlayışla ve vergilerimizin işe yaradığını bizler görelim. Gerçekten hem eğitim emekçilerini hem velilerimizi buradan uyarmak istiyorum. Eğitime, okullarımıza sahip çıkmalıyız. Okullar bizim çok e, önemli, ciddi kamusal alanlarımızdan birisi. Bu vakıfların Ensar Vakfı'nı bir anımsasınlar. kırka yakın çocuğun istismarı ile ilgili Aladağ'da yanan çocuklarımızı anımsasınlar. Aynı zamanda Gülen cemaatinin bin kırk ikiye yakın okulunu bu iktidarın kapattığını anımsasınlar. on beşe yakın vakıf e, üniversitesini bu iktidarın kapattıklarını bir daha anımlas-, anımsasınlar. O yüzden çocuklarımızı dağa çıkmakla cemaat ve tarikatların e, e, çürüyen mekanları içerisine sıkıştırmak arasında bir tercihe zorlamasınlar. Böyle bir tercih durumu söz konusu olamaz. Eğitimi demokratikleştireceğiz. Laik bir eğitim son derece önemli, bilimsel bir eğitim son derece önemli. Bir de herkese açık eğitim önemli. Oysa bu vakıf ve dernekler kimseye açık değil. Sadece belli bir küçük grubun e, çevre çerçevesine açık. Bu yüzden de çürümeye çok açık olan mekanlar. Bizim de buradan uyarımız Sayın Milli Eğitim Bakanı'na anayasaya uyun, eğitimle ilgili başta Milli Eğitim Temel Kanunu olmak üzere ilgili tüm yasa ve yönetmeliklere aykırı olan bu açıklamasını geri çekmesini de talep ediyoruz tabii.
Türkiye'de aktif olan tarikat ve cemaatlere ilişkin hatırlıyorum iki bin on dokuzda da benzer e, yayınlar yapmıştık. O günlerde Profesör Esergür Balcı bir rapor hazırlamıştı. O raporda da e, aktif otuz tarikat ve cemaat bulunduğuna işaret etmişti Sayın Balcı. Bununla birlikte bu tarikat ve cemaatlerle organik bağı olan vatandaş sayısının iki buçuk milyon olduğunu, başlıca gelir kaynaklarının bünyelerindeki işletmeler ve bağışlar olan e, bu oluşumların şirketleştiği görüşünü ortaya koymuşlardı. Bununla birlikte şunu da söylemişti. E, özel kurumların, özel okulların üçte birinde tarikat ya da cemaat bağlantısı olduğuna ilişkin doneler saptıyoruz. Bu tedirgin edici bir durumdur vurgusunu yapmıştı. Bunun üzerinden dört yıl geçti. dört yıl geçtikten sonra bugün bir bakanın ağzından dökülen cümleler e, bu şekilde yorumlanıyor Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul tarafından. E bir de son final sorusu olarak çözümü sorayım. Hepimiz biliyoruz aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ilkelerini, Milli Eğitim Bakanlığı üzerindeki etkileriyle nasıl seyretmesi gerektiğini de gayet iyi bilmemize rağmen sizin ağzınızdan dökülmesi daha önemli Sayın Başkan. Eğitimin çözüm reçetesi nedir?
Eğitim kamusal bir alan olarak tariflenmeli. Ne pür bir özel sektörün bir parçası ki kamu her zaman denetler olsa bile, ne de S T K'ların bir şirket gibi çalışan S T K'ların bir parçası. Dolayısıyla eğitim kamusal eğitim dediğimizde e, her toplumun her kesiminden gelen çocukların bir arada birlikte nasıl yaşayabileceklerine dair amaçları, ilkeleri, yöntemleri, süreçleri olan bir alan. Bu alan güveni tesis eden bir alandır. Çünkü farklı görüşten öğretmenler birbirlerini bu arada izlerler ve uyarırlar birbirlerine. O yüzden tek bir bakış açısı yoktur okulun içinde. Bu nedenle bizim söylediğimiz eğitimde temel ilkeler çok önemli. Bir kamusal, herkese açık olması. Cemaat ve tarikatlar herkese açık değil. Her şey olabiliyor orada. Bunun örneklerini gördük. Bilimsel olması çok önemli. Bugün kim ağır bir hastalığa yakalansa ilkin bilimin yeri olan hastanelere gitmeyi tercih ediyor. Eğitim alanında da öğrencilerimizin ve velilerimizin yeri bilimsel eğitimin olduğu okullardır. Laik eğitim, laiklik çok önemlidir.
Şüphesiz.
Mütedeyinler için de önemlidir. Seküler bir hayat sürdüren insanlar için de önemlidir. Laiklik bir arada yaşayabilme kültürünü, çatışmayı ortadan kaldıran bir süreçtir. Tabii demokratik olması da son derece önemli. Bakın siyasal iktidar ben istediğimi yaparım diyor. Hayır, yapamazsınız. Siz bu halkın tüm kesimlerinin vergilerini alarak, dolaylı dolaysız vergilerini alarak ben istediğimi yaparım diyemezsiniz. Çoğulcu demokratik bir ortamı eğitim alanında da inşa ettiğimizde, cinsiyet eşitlikçi bir eğitim olduğunda kız çocuklarını on sekiz yaşın altında evlendirilmesini engelleyen ve kız çocukların önünü çalışma yaşamı açısından aşağı açan, eğitim hayatı açısından açan bir eğitim gerçekten son derece önemli. Bütün bu yönlere baktığımızda bizim eğitimin gerçekten çok daha çoğul, demokratik bir nitelik taşıması çok önemli. O yüzden e, her türlü iktidarın daha iktidara geldiği zaman eleştirdiği aynılaştırıcı, tek tipleştirici eğitimden şikayet ediyorlardı.
Peki.
Ama şimdi görüyoruz A K P, M H P iktidar bloğu doğrudan aynılaştırıcı ve insanları biçimlendirmeye dönük kendi anlayışları, kendi ideolojik politik anlayışları doğrultusunda etkilemeye dönük çalışmalar içerisindeler. Aslında dini istismar eden, dini duyguları kullanarak bir belli bir kesimin zenginleştirilmesini sağlayan bir e, ne yazık ki rejim ile karşı karşıyayız. Bu bakımdan okullara sahip çıkmalıyız. Okullar bizim müşterek alanlarımız. Daha çok mücadele etmeliyiz kamusal, bilimsel, laik eğitim için.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için, yorumlarınız için. Sayın Bakan'ın açıklamaları bir eğitim sendikasından böyle değerlendiriliyor.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.